Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi hayatı bitecek. Bu tespit Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi başdanışmanı Yalçın Akdoğan'a ait. Akdoğan, Kılıçdaroğlu'nun kaybetme çıkmazına girdiğini, bel bağladığı Ankara ve İstanbul adaylarının kazanma ya da kaybetmelerinin bu durumu değiştirmeyeceğini söyledi. Akdoğan, paralel yapının da kasetlerle, montajlarla ve dinlemelerle insanların hayatını çaldığını ifade etti.
Başbakan Tayyip Erdoğan'ın siyasi başdanışmanı Yalçın Akdoğan, Ankara Polatlı'da düzenlenen hizmet buluşmaları toplantısına katıldı. on yedi Aralık sonrası Gülen cemaatiyle yakınlaşan Cumhuriyet Halk Partisi'nin durumunu değerlendiren Akdoğan, Türkiye'de muhalefet sorunu var dedi. Seçim sonrası Kılıçdaroğlu'nun tasfiye olacağını söyledi. Çok şükür Türkiye'de muhalefet sorunu var, iktidar sorunu yok. Biz kendi kendimize yarışıyoruz. C H P Genel Müdürü Kılıçdaroğlu iki adaya bel bağladı. Bir tane C H P'nin genel başkanı, bir tane de M H P'nin genel başkanı olmak isteyen iki kişiyi getirdi. İki büyük şehirden aday yaptı. Onlar kazanırsa da siyasi hayatı bitecek, kaybetse de bitecek. Yani her halükarda kaybetmek üzerine çıkmaz bir sokağa girmiş durumda. otuz Mart'ta kaybedeceklerini gördükleri için de daha fazla hırçınlaşmaya başladılar. Yalçın Akdoğan Gülen cemaatini eleştirdi. Akdoğan paralel yapılanmanın montaj kasetlerle, karalama kampanyalarıyla insanların hayatlarını çalmaya çalıştığını ifade etti. Montaj kasetlerle hırsız var diye bağırıp yaygara yapıyorlar. Yaygarayla bir şey kaçırmaya çalışıyorlar. Asıl hırsızlık hayat çalmaktır. Siz yüzlerce insanı onlarca yıl herhangi bir hüküm vermeden cezaevlerine dolduruyorsanız onların hayatlarını çalıyorsunuz demektir. En büyük hırsızlık budur. İnsanları karalama kampanyalarıyla itibarsızlaştırmaya çalışıyorsanız onların onurunu çalıyorsunuz demektir. Seçilmiş iktidara operasyon yapmaya kalkıyorsanız milletin iradesine hırsızlık yapıyorsunuz demektir. Bugünkü mücadele budur. Devlet içerisinde çöreklenen son çeyreğiyle, son vesayet özlemcileriyle mücadele etme meselesidir.
Kırım.